Oh no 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 no. <laughs> Bye bye. Pow. Şşt, Almina. <laughs> Hadi vur uçakları, vur. Hadi. Korkuyor mu? Korktun mu?
Korkuyor musun aşkım? Korkuyor musun? Binecek misin?
<laughs> Hadi vur uçakları, vur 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 vur. Bekle be. <laughs>
Şey vidası çıkmışlar.
Çekti vidayı. <laughs> Hadi hadi devam et. Hadi devam et, devam et. Almina, beni de ısla. Hadi. Almina. Hadi babacığım, topları sok içeri. Almina, topları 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 içeri at. Hadi.
Topları şimdi basket at. Aferin sana. İkide iki. Üçte üç. Dörtte dört. Dört, beşte dört. Altıda dört. Yeter mi? Tamam ha, yine yapalım. Ama yine çok iyi yapıyor. Abi kalıyor. Hadi at sen. Orta. Oo. Olmadı. Oley. <laughs> Al. Hadi. Çok iyi de yaptık. <laughs> Oley. <laughs> Dur, yavaşla. Al bakalım. Beş tane topum var. Başka yok, tamam mı? Birde sıfır. İkide sıfır. Üçte bir. Dörtte bir. Beşte bir. Ama sen kazandın.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Baştan. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yedim, yedim seni ben şimdi. Yedim seni. Seni yedim ben. Yedim seni. Yerim ben seni şimdi. <laughs> Bak şimdi. Aşkım. Bizim. Aşkım. Hadi. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir, iki. Aa, devam. iki, üç, dört, beş. Beşik hoşuna gitti mi bebeğim? He? Beşik güzel miymiş aşkım? Şişt, bana bak bana, kamerayı boş ver sen. Sen bana bak. Beşik güzel miymiş aşkım? Hoşuna gitti mi beşik? He? Hoşuna gitti mi aşkım beşik? Hoşuna gitti mi bebeğim? Hoşuna gitti mi aşkım? Bip. Egu. Yerim ben seni kızım. Aşkım benim. Bir tanem benim. Senin ağzını yerim. Ağzını yerim senin. Sonra gülen ağzını yerim. Gülen gözlerini yerim senin. Öperim seni aşkım ben. Kıvırcığım benim. Aşkım benim. Canım kızım benim. Bir tanem benim. Yerim kız ben seni. Ben seni yerim kız. Zilloşum benim. Aşkım. Aşkım benim. Bir tanem. Babacının gülü. Babacım benim babacım. Aşkım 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 aşkım. Yerim kız ben seni. Yerim ben seni fıstık. Zille. Zille. Seni yerim ben. Cimcime. Hani bir sesli gülsene şöyle. <laughs> Yap bakayım hadi. Hadi bir kere gül hadi. Hadi gıdıklayayım ben. Gıdı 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 gıdı. Hadi bir gelin bakayım. Hoppacık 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 hoppacık. Hoppacık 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 hoppacık.
Oh. Hoppacık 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 hoppacık. Oh. Bir, iki, bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, üç, dört. Bir, iki, bir, iki, üç, dört. Üç, dört. Bir, iki, bir, iki, üç, dört. Üç, dört.